Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yine Minecraft serimizdeyiz. Normalde dışarıdan ses yapmayacaktım, oyunun için yapacaktım ama yanlışlıkla sesi kaldırdım. Bu dışarıdan yapacağım. Hem böyle daha iyi gibi ama e, diğer ki zamanlarda normal oyunun sesinde de olacak arkadaşlar. Yeni Minecraft serisi. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Video atmaya başladım. Dışarıdan böyle güzel şekilde de olacak yani. Böyle ne bileyim. Ee, bazı zamanlarda şunu yaptım, bunu yaptım diyeceğim, anlatacağım size. Daha iyi olacağına inanıyorum. Öyle yani. O zaman e, odun kazarak başladım arkadaşlar burada. E, odun kazdım yani. Sonra e, eşyalar yapacağım. Burada böyle odun kazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce odunları tahtaya çevirip e, crafting table yapıp e, kazma yapacağım. Kazmayla direkt arkadaşlar zaten e, taş kazıp taş eşyalar yapacağım. Öyle daha iyi gelişeceğiz arkadaşlar. E, burada zaten ilk önce taş kazma yapıyorum. Crafting table'ını da alıp ilk önce bir taş yer bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Taş yer alıyorum. Buradan tavuğu öldürüyorum. Ki yemek lazım yani. Neyse. Öyle maden arıyoruz arkadaşlar bu sırada. Yani böyle bir taş kazabileceğim. Buradan arkadaşlar bir tane bayağı bir maden buluyorum. Solda gördüğünüz üzere taş yığını var. Buradan taş kazdım. Ondan sonra taş kazdıktan sonra so onun solunda bir demir yeri vardı. Buradan demirleri kazdım arkadaşlar. Neyse işte demirleri kazdım. E, demirleri kazıyorum yani. E, konuşacak bir şey yok burada. Sonra arkadaşlar e, akş, yani demirleri kazdıktan sonra burada e, bu demir yere düşmesin diye altına şey koydum. Toprak. Tabi burada düşmek ya da demirin yere düşmesi biraz kötüydü. Burada oradaki toprağın üstüne çıktığında birazcık kalp yani <laughs> korktum. Buradan sonra arkadaşlar e, demirleri aldıktan sonra kardeşimin yanına geldim. Tabi buraları kesiyorum. Kardeşimin yanına geldim. Kardeşim sağ olsun bana yardım edip buradaki zombiyi öldürdü arkadaşlar. Benim de gelene kadar birazcık canım azdı. Akşam falan oldu arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar işte ee, böyle gezdim yani. Koyun falan aradım. Ki yatak vardı. Emir ben gelene kadar, kardeşimin adı Emir arkadaşlar, yatak bulmuş. Onu bana verdi sağ olsun. Onu da aldım. Sonra etrafıma baktım. Solda böyle buzol vardı. Karlar vardı. Sağda böyle bir buz su vardı. Bir de su vardı. Sonra arkadaşlar kendime aradım. Bir yer al, aradım arkadaşlar. Sonra işte burayı keşfettim. Buradan arkadaşlar ayıyla bir sohbet geçirdim. Yani ayılar acaba orada bana vurabiliyor mu diye düşündüm. Yanlışlıkla ona vuramadım. Neyse çok oradan çok takılmadım zaten. Sonra arkadaşlar e, eşya yaptım. Demir kazma ve kalkan yaptım arkadaşlar. Çünkü demir kazma lazım olacaktı yani. Çünkü yani bir elmas bulsaydım lazım olacaktı yani. Sonra ise arkadaşlar burada e, birazcık o kalkanı nasıl oraya kalkanı koymaya çalışıyordum. Telefon birazcık kastı. Ama neyse. Sonra arkadaşlar sonra arkadaşlar e, güzel bir yer bulup ev yapmaya başladım. Ev yapma süreci bitince görüşürüz arkadaşlar.
İşte ev yapma süreci de böyleydi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.